EKPSS TV kanalından hepinize merhabalar dostlarım. Arkadaşlar bugün İşkur'daki engelli iş ilanlarına bakacağız. Şimdi bakın herkes kamuya yerleşmek istiyor. Tamam, ancak kamuda sürekli alımlar olmuyor. Bu yüzden şimdi bugün İşkur üzerinden alım yapan, hani İşkur biraz daha garantili gibi görünüyor. O yüzden İşkur üzerinden alım yapan yerlerin açmış oldukları ilanların tamamına bakacağız. İlk iki sayfayı inceleyeceğiz. Önümüzdeki haftalarda, günlerde kalan, yakın zamanda olan ilk iki sayfaya bakacağız sadece. Çünkü diğerlerini de alırsak çok uzun bir video olur. Canınız sıkılabilir. Bu yüzden sıkılmamak adına hep birlikte bakacağız. Tüm ülkeye bakacağız. Hangi iller varsa bütün illere bakacağız. Hangi alanda, hangi bölümden, yani hangi pozisyonda alım var onu hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın kanalımızda da yine geldim her zamanki gibi videolar kısmından arkadaşlar her şeye ulaşabilirsiniz. Bakın EKPSS ile ilgili soru soran arkadaşlar vardı. Ne zaman yapılacak, ikinci tercihler ne zaman gibi bütün videolarımız burada var. Bakın 2022 ekpss güncel bilgiler, ikinci tercihlerde taban puanlar kaça düşer, kaynak önerileri, kitap önerileri hepsi burada var arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz. Oynatma listeleri kısmından da bakın bütün iş ilanlarını ben paylaştığım zaman buraya güncelliyorum. Şurası var ya bakın. Buraya tıkladığınız zaman bütün iş ilanlarını da bulabilirsiniz. Kendinize uygun olanlara bakabilirsiniz. Burada engeller hakkındaki videolarımız, EKPSS konu anlatımları, soru çözümleri videolarımız ve ÖTV indirimli araç videolarımız da burada arkadaşlar. Hepsine tek tek ulaşabilirsiniz. Şimdi İşkur'un sitesine geldim arkadaşlar. Nasıl bakacağımızı gösteriyorum. İşkur'un sitesinden bütün illere bakmaya çalışacağız. Şimdi açık işler kısmı var arkadaşlar. İşkur.gov.tr adresine girdik. Burası ilk gelen ekranımız. Açık işlere tıklıyorum. Açık işlere tıkladıktan sonra bakın şurayı engelli yapıyorum. Burayı da ilan tarihi son bir hafta diyorum. Tıkladığım zaman arkadaşlar arattırma kısmına bakın geldi. Gördünüz mü? Engelli alımları, şu işaret var ya. Bu işaret engelli alım olduğunu gösteriyor bize. Engelli ilanı olduğunu gösteriyor. Şimdi sırayla bakalım hangi illere alımlar var. Şimdi bu 29. bakın en üstteki ilana bakıyorum. 3 Mart 29. Yani 29 Mart, pardon 29 Mart 2021 tarihinde 1 saatlik gibi bir süre kaldı diyor. Bu ilan videonun yayınlanacağı tarihten önce olduğu için bu ilanı atlamak zorundayım. Atlıyorum. Şimdi bizle olabilecek, başvurabileceğimiz ilanlara bakalım. 30.03 diyor. Bir gün kaldı diyor. Yani yarın yayına girdiğini varsayarsak bu ilana başvuruda bulunabiliyoruz. Neymiş hemen bakalım. İl Milli Eğitim Müdürlüğü arkadaşlar, bu 3 açık pozisyon büro işçisi diyor. Bu İstanbul ili içindi. Buna bakmıştık. Önceki videolarımızda var. Buna da oradan bakabilirsiniz. Şimdi aşağıya doğru inelim. Ankara'da bir alım var.
Ankara'da olan arkadaşlar için 31'i son tarih 3 Mart. Pardon, yine yanlış söyledim. 31 Mart ayın son tarihi, başvuru tarihi, bir açık pozisyon. Genel alan temizlik görevlisi meydancı engelli kadrosundan Ankara ili için bir alım var. Ankara'da olan arkadaşlar buna başvuruda bulunabilirler. Başvuruda bulunarak buradan tıklayarak arkadaşlar giriş yapıp başvuruda bulunabiliyorsunuz. E-Şube İşkur üzerinden aşağıya doğru iniyorum. Kahramanmaraş'a alım var. Bunun da son tarihi yine 31 Mart arkadaşlar. Kahramanmaraş'a kağıt imar işçisi engelli kadrosundan bir kişilik bir alım söz konusu. Burada da Kahramanmaraş'ta olan arkadaşlar kendileri başvuruda bulunabilirler. Aşağıya doğru iniyorum. Yine ayın 31'i son tarihimiz. Şanlıurfa ili için büro işçisi alımı 2 adet 2 açık pozisyon var. Bakın 2 tane büro işçisi alımı Şanlıurfa'da bulunan arkadaşlar için çok güzel bir fırsattır bence. Gidip işsiz olan arkadaşlar var ise, zor bir dönemden geçtiğimiz için çok fazla işsiz var. Hani işsiz olan arkadaşlar var ise, ilgileniyorlarsa Şanlıurfa'da olan arkadaşlar da buna başvuruda bulunabilirler. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. 31 Mart İstanbul ili için beden işçisi alımı bir açık pozisyon arkadaşlar. İstanbul'da olan çok kişi vardı. İstanbul'dan bakın beden işçisi alımı var bir kişilik pozisyonda. Buradan tıklayarak arkadaşlar gösterdiğim gibi en başta izlerseniz videoyu nasıl bakacağınızı da gösterdim. O şekilde tıklayarak bu ilana ulaşabilir, başvuruda bulunabilirsiniz. Yine aşağıya doğru iniyorum. 31 Mart son tarihimiz. İstanbul ili için teknisyen arkadaş varsa, evet elektrik teknisyen alımı var. Bir açık pozisyon yine elektrik teknisyenliği kadrosuna, engelli kadrosundan alımlar var şu an. Bir adet pozisyon, bir kişilik alım var. Buna da İstanbul'da bulunan elektrik teknisyeni arkadaşlar var ise başvuruda bulunabilirler arkadaşlar. Aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. Ayın 31'i yine son tarihimiz İstanbul ili için bir açık pozisyon elektronik teknisyeni bu sefer. Yine alım var arkadaşlar. Elektronik teknisyeni varsa İstanbul ilinde bakın 31'i son başvuru tarihi, buradan başvuruda bulunabilirler. Aşağıya doğru iniyorum. 31 Mart son tarihimiz Antalya ili için beden işçisi alımı var bir kişilik pozisyonda. Buna da Antalya'da bulunan arkadaşlar başvuruda bulunabilirler. Samsun ili için yine bir alım var. Yine 31 Mart son tarihimiz. Beden işçisi alımı var. Bir kişilik pozisyonda Samsun'da bulunan arkadaşlar da buna ilgileniyorlarsa başvuruda bulunabilirler arkadaşlar. Ankara'da bir alım var. Ayın yine 31'i son başvuru tarihi. Bulaşıkçı alımı varmış. Bir kişilik pozisyon arkadaşlar. Ankara'da bir kişilik bulaşıkçı engelli kadrosundan alım varmış. İşkur üzerinden girerek Ankara'da bulunan arkadaşlar başvuruda bulunabilirler. Bursa ili için yine bir alım var. Ayın 31'i yine son tarihimiz. Beden işçisi alımı bir kişilik pozisyon.
Aşağıya doğru iniyorum. Batman ili için yine bir alım var. 31'i son tarihimiz. Beden işçisi bir açık pozisyon Batman ili için. Adıyaman ili için 31'i son tarihimiz. 3 kişilik bir pozisyon var. Bakın Adıyaman'da daha fazla alım. Beden işçisi kadrosundan engelli pozisyon, pardon, beden işçisi pozisyonuna engelli kadrosundan 3 kişilik bir alım söz konusu Adıyaman ili için. Ayın 31'i de son tarihimiz. Ayın 1'i 1 Nisan son tarihli bir ilanımız var. Sivas ili için 4 kişilik beden işçisi alımı kadrosu arkadaşlar. Engelli kadrosundan beden işçisi pozisyonunda 4 kişilik bir açık ilan var engelli kadrosundan. Sivas için Sivas'ta bulunan arkadaşlar da ayın 1'ine kadar son başvuru tarihi 1 Nisan. Buradan tıklayarak girip detaylı olarak inceleyebilirler. Kendileriyle uygun mu ilgileniyorlarsa bu şekilde Sivas ilinde bulunanlar da buna başvuruda bulunabiliyorlar. Şimdi ikinci sayfamıza geldik. Bakalım İstanbul ili için. Ayın 3'ü son tarihimiz arkadaşlar. Bilgisayar operatörü 2 kişilik pozisyon. Aşağıya doğru iniyorum. Kütahya. Ayın 5'i son tarihimiz. Beden işçisi pozisyonunda bir açık pozisyon. Zonguldak. Ayın 7'si son tarihimiz. 7 Nisan bakın son tarihimiz Zonguldak için bir açık pozisyon beden işçisi pozisyonunda. Ağrı ili için yine bir alım var. 4. ayın 7'si son başvuru tarihimiz. Büro işçisi arkadaşlar bir açık pozisyon. Büro işçisi Ağrı ili için 7'si ayın son tarihi, başvuru tarihi, başvuruda bulunabilirler. Batman'da 9 Nisan son tarihli beden işçisi alımı var. 2 kişilik açık pozisyon. Ülke genelinden başvurular alıyormuş. Muğla ile arkadaşlar ayın 12'si son tarihimiz. Beden işçisi 8 tane alım var arkadaşlar. Yine beden işçisi Batman ili için bu sefer. Ayın 12'si son tarihimiz, 2 açık pozisyon var. Kayseri alım var. Ayın 12'si son tarihli temizlik görevlisi. Osmaniye'ye ayın 13'ü son tarihli inşaat işçisi alımı var 2 adet. Antalya ili için 15 gün kaldı diyor. Ayın 13'ü son tarihli beden işçisi 12 açık pozisyon, çok fazla. Bakın çok büyük bir kadro açılımı var. 12 kişilik Antalya'da pozisyonda 12 kişilik kadroda 12 açık pozisyon var. Beden işçisi pozisyonunda arkadaşlar. Antalya ili için İstanbul'a yine bir depo işçisi alımı var. Antalya'ya beden işçisi alımı var. İstanbul'a lojistik eleman alımı var. Antep'e var, Gaziantep'e 2 kişilik beden işçisi alımı ve yine Samsun'a ayın 15'i son tarihli beden işçisi kadrosundan arkadaşlar, engelli kadrosundan bir kişilik alım söz konusu şu anda arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar 17 gün kaldı diyor. Bakın yani yayına girdiğinde 16. Önümüzdeki 15 gün boyunca bu ilanlara başvuruda bulunabilirsiniz. Bakın son tarihlerini de gösterdim hepsinin. Bir gün kalan da var. Videonun yayına girdiği tarihte başvuru yapmak zorunda olduğunuz, yani son başvuru tarihi videonun yayına girdiği tarihle aynı olan pozisyonlarda olan kadrolar da var. Ona göre tarihlerine bakarak size uygunsa, ilgileniyorsanız başvuruda bulunabilirsiniz.
Bu şekilde şu anda engelli kadrosundan önümüzdeki 10 gün boyunca, 15 gün boyunca olan kadrolara, pozisyonlara bakmış olduk arkadaşlar. Kanalımızdan da diğer bütün videolara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.